İbo üniversitenin muhtarı gibi gidiyor, geziniyor.
Vlog selam.
O bir dursun da beni bir çeksene.
İbo'nun arkadaşlarının mezuniyet. İsim neydi?
Eren.
İbrahim.
Bu vlog mu?
Bu vlog.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu malzemeyi 5000 lira falan gördüm.
Video mu çekiyorsun?
Vlog selam.
Evet, iyi 1453 sağ olsun. Burada sandviç ikramı var.
Telefon sende mi? Neyle çektin?
Sen niye koşa koşa geliyorsun bu kadar?
Telefon kaybolmasın.
yok, Değil ya.
O zaman Tahalarda.
Taha'da benimki.
Vlog selam. İyi'nin kapısı.
İyi bak, kamerayı alayım.
Tamam al buyur canım. Hadi görüşürüz.
Evet, ortam bu şekilde. Fıtı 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 fıtı. Ne demek istiyorsun başka?
Her şey ayrı özel geliyor.
Derya ne demek istiyorsun?
Hayırlı olsun diyorum. Yeni Diliyorum.
Kaç senen var senin?
Benim daha 2 senem var.
Sen Derya'yla beraber mezun olursun bence.
Yok canım ya. Evet, mezun oldum ama yarın bütünleme sınavım var. Evet arkadaşlar, hayırlı olsun.
Oo.
Evet, ne demek istiyorsun YouTube videosuna?
Ne diyeyim?
YouTube mu?
Evet.
Vallahi.
Evet, vlog çekiyorum şu an.
Diplomamızı aldık.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Ama yarın yine bitiyor.
Ben de aldım, ben mezun oluyorum arkadaşlar.
Evet.
Hayırlısıyla.
Yine buradayız. Yalandan bir mezun.
Sayın İktisat Kulübü'nün müdavimleri.
Öyle.
Bir fotoğraf alırız ya.
Hadi lan!
Evet, vlog çekiyorum YouTube'a. Muhammed ne demek istersin?
Mezun olduğum için çok mutluyum. Öncelikle bu okul için çok çalıştım.
Sen burada mı okuyordun?
Tabii. O kadar çalışkanlığım ki kimse beni tanımıyor.
İyisiyle kötüsüyle 4 yılın sonuna geldik.
Evet.
Nasıl geçtiğini hiç anlamadım. Sonunda bu cübbeyi de giydik. Yarın büte gireceğim. Ne kadar hak ediyorum bilmiyorum bu cübbeyi ama Yine sonuçta giydik profesör olarak.
evet.
Herkese hayırlı olsun.
Kafanı yatırabilirsin. Hiçbir şey beğenmiyorsun ya. Böyle o anlaşamayız.
Arkadan da
Evet, YouTube vlogu da geliyor arkadan. <laughs> Evet, ne demek istersiniz? Bayağı heyecanlısın Talha.
Aa, kamerası Tamam.
YouTube vlogu. Evet. Heyecanlı mıyız?
Çok.
<laughs>
Çok. Bugün hiç gelmesini
Bir poz verin.
Seni kimse çekmedi mi?
Ya ben çekindim bol bol. Evet, Kübra Hanım son dokunuşları yapıyor.
Oğlum bu isimleri ben tanımıyorum, bunlar kim?
İngilizce iktisat okuyor canımın içi.
Evet arkadaşlar.
Gülüm çocuklarınki de yok bir şey olmaz.
Son dokunuşlar. Styling uzmanımız Kübra Hanım'dan.
Aynen.
İşte bu be.
İşte bu be. İşte bu.
Burak, sıraya geçiyoruz biz şimdi ya. Sıraya geçiyoruz. Ya geç istersen fark etmez.
Şey diyeceğim,
Şu an İngilizce 2 saat sonra Türkçe 2 saat olacak.
kebi var lan burada.
Hadi görüşürüz.
Kimin kebi?
Kebin yoktu.
Benimki burada.
Allah Allah.
Sen?
Buralın olabilir mi? Buralındır.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Bir şey diyeceğim beyler, hadi biz de.
Hadi geçelim sıraya ya.
Beyler hadi biz de İktisat, beyler iktisat yerine gidelim.
Know what I would do if I didn't win. I guess we'll never know.